Eğer DistroKid aboneliğimi yenilemezsem şarkılarım silinir mi? Bir üst pakete geçersem bana ne gibi avantajlar sağlar? Üst paketten alt paketlere geçiş yapabilir miyim? Paket yükseltirsem Spotify listelerine girebilir miyim? Yükseltmeye değer mi? Bu soruları soruyorsanız doğru videodasınız. Hadi başlayalım. Merhaba, Ev Stüdyo'dan ben Tayfun. Biliyorsunuz ki daha önce DistroKid ile alakalı birkaç tane video yapmıştım. DistroKid'e nasıl üye olunur, DistroKid'den nasıl para çekilir? En temel paketi kullanıyordum ben. Musician paketini kullanıyordum. Fakat bu paketi upgrade edip başıma neler gelecek, bana ne gibi avantajlar sağlayacak, bunları görmek istedim ve paketimi Musician Plus paketine upgrade ettim. Bununla beraber bana ne gibi avantajlar sağladı? Bu paketten geri dönmek istersem eğer Musician paketine geri dönebilir miyim? Bu soruların cevabını da bu videoda sizlerle paylaşayım istedim. Paket yükseltme işlemini nasıl gerçekleştiriyoruz? DistroKid'e giriş yaptıktan sonra üst tarafta bulunan Upgrade bölümünden dilediğimiz pakete geçiş yapabiliyoruz. Bu arada şöyle bir nokta var. Paket yükseltebiliyoruz. Fakat daha sonradan paket düşüremiyoruz. O yüzden paket yükseltmeden önce lütfen iyi düşünün. Bunun geri dönüşü yok. Ben sizlere avantajlarını, dezavantajlarını gösterebilmek adına 20 dolarlık paketten 35 dolarlık pakete çıktım. Fakat bundan sonra her sene 35 dolarlık paketi almak zorundayım. Lütfen bu ayrıntıyı göz önünde bulundurun yükseltmeden önce. Peki Musician Plus paketinin bizlere ne avantajı var? Hemen onlardan da size bahsedeyim. Bir yıl içerisinde sınırsız olarak parça yükleyebiliyoruz. İstediğimiz kadar parça yükleyebiliyoruz. Spotify'dan mavi tık alıyoruz. Yani onaylı sanatçı haline geliyoruz. İstediğimiz kadar şarkı sözü yükleyebiliyoruz. Buraya kadar saydıklarım Musician paketiyle ortak olan özellikleri. Şimdi farklılıklarına geçelim. Instagram için senkronize şarkı sözleri özelliği geliyor. Böylece Instagram'da şarkılarınızı paylaşırken sözleri de senkronize bir şekilde akabilir. Tabii ki bunun için senkronize şarkı sözü yüklemeniz lazım. Ben henüz bu özelliği denemedim. O yüzden nasıl yapılır bilemiyorum. Fakat siz öğrenirseniz benimle de paylaşabilirsiniz yorumlarda. Günlük satış istatistikleri. Bence en önemli avantajlarından bir tanesi bu. Günlük olarak size ayrı bir istatistik ekranı sunuluyor. Buradan Spotify, Amazon, iTunes gibi servislerin günlük olarak dinlenme rakamlarını görebiliyorsunuz. Bu sistemlerdeki istatistiklerinizi günlük olarak takip edebiliyorsunuz. Bu bence çok güzel bir özellik. Normalde Musician paketinde sadece aylık olarak istatistik görebilirken Musician Plus'ta günlük istatistik görebiliyorsunuz. En önemli avantajlarından bir tanesi de özelleştirilebilir label ismi. Yani istediğiniz bir şirket adıyla parçalarınızı yayınlayabiliyorsunuz. Örneğin ben son parçamı Ev Stüdyo etiketiyle yayınladım. Bu ne demek oluyor? Spotify'a girdiğiniz zaman parçanızın altında yayıncı kısmında, yani label kısmında DistroKid ve yanında bir de numara yazıyor. Fakat benim son şarkımda orada Ev Stüdyo yazıyor. Bu da Markalaşma yolunda size avantaj sağlayacak güzel bir özellik. Özelleştirilebilir yayın tarihi. Bu da çok önemli bir özellik. Parçanızı DistroKid'e yükledikten sonra 2 hafta veya 3 hafta sonrasında bir tarih belirlemek genellikle daha iyi sonuç verdiği söyleniyor. Ben de bu şekilde yapmayı denedim açıkçası. Parçamı yayınlamadan 3 hafta önce DistroKid'e yükledim ve 3 hafta sonrasında bir tarih belirledim. Böylece bu aradaki 2-3 haftalık dönemde hem şarkınızın promosyonunu yapabilirsiniz, tanıtımını yapabilirsiniz, hem de Spotify editörleri tarafından parçanızın belirtmiş olduğunuz türlere göre listelere girme olasılığını arttırır. Benim durumumda şarkım herhangi bir listeye giremedi açıkçası. Fakat belki sizin şarkılarınızı değerlendirmeye alıp Spotify'ın listelerine sokabilirler. Özelleştirilebilir pre-order date, yani özelleştirilebilir ön satın alma tarihi belirleyebiliyorsunuz. Şu tarihte ön satışta gibi. Bu da güzel bir özellik. Genelde bizim ülkemizde insanlar pek fazla satın almıyor ama dünyaya hitap eden bir parça yapıyorsanız, örneğin enstrümantal bir müzik yapmışsınızdır veya İngilizce sözleri olan bir parça yapmışsınızdır. iTunes üzerinden insanlar o tarihte ön satın alma yapabilirler. Ve en önemli özelliklerden bir tanesi de iki tane farklı sanatçı ismiyle parça yayınlama özelliği. Örneğin ben kendi adıma Tayfun Göl diye yayınlıyorum. Türkiye için böyle bir isimle yayınlarken örneğin kendime elektronik müzik için bir mahlas bulup elektronik müziklerimi veya farklı türdeki müziklerimi ya da dünyaya hitap etmek istediğim parçalarımı da farklı bir isimle yayınlayabilirim. Bunun haricinde de küçük bir label gibi mesela çok yakın bir arkadaşımın parçalarını da onun adıyla oradan yayınlayabilirim. Sonrasında zaten DistroKid'den ona da bir hesap açmak gerekiyor. Ona normal bir hesap açıp en azından kar paylaşımı yapabilirim. DistroKid ile ilgili bu kadar bilgiyi verdikten sonra sizler için sağlamış olduğum indirim linkini de videonun açıklamasında bulabilirsiniz. Eğer o linki kullanarak üye olursanız %7 indirim kazanıyorsunuz. Ben de küçük bir komisyon kazanıyorum bu referans sisteminden dolayı. DistroKid geçen seneden beri kullandığım bir sistem ve oldukça memnun kaldım. O yüzden DistroKid ile ilgili videolar yapmaya devam ediyorum. Çünkü bu yapmış olduğum videolardan esinlenerek sizler de abone oldunuz ve DistroKid ile ilgili bana çok fazla soru soruyorsunuz. Ben de bu soruları bir araya toplayıp zaman zaman böyle DistroKid konulu videolar hazırlıyorum size. Sorularınız varsa yine videonun altında benimle paylaşabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince bildiğim ölçüde yanıtlamaya çalışırım. Bilmiyorsam da araştırıp daha sonrasında yine böyle toplu bir videoyla sizin sorularınıza yanıt verebilirim. O yüzden hani cevap gelmezse okunmadı diye düşünmeyin. Birçok yorumu okuyorum. Sadece bazı durumlar kişiye özel olabiliyor. Benim başıma gelmemiş bir durumu bilmem çok mümkün olmuyor maalesef. Şunu da hatırlatmakta fayda var. DistroKid'de birebir iletişim kurabileceğiniz bir yapı yok. Tamamen otomatikleştirilmiş bir yazılım üzerinden işler ilerliyor. O yüzden parçalarınızı yüklerken sanatçı ismi, şarkı ismi gibi konularda kesinlikle hata yapmamanızı öneririm. Düzeltmek çok zor olabiliyor. Yine paket yükseltmeyi düşünüyorsanız eğer iki kere düşünün. Çünkü sonrasında paketi tekrar downgrade edemiyorsunuz. Yani bir alt pakete geçiş yapamıyorsunuz.
Sanatçı isminde sonradan değişiklik yapamıyorsunuz. Bunlar önemli konular. Bunun haricinde problemsiz bir şekilde açıkçası ben bir yılı geçti kullanıyorum ve hala da kullanmaya devam edeceğim gibi görünüyor şimdilik. Yani bu arada DistroKid tarafından hani sponsorlu bir durumum yok. Bana sponsor olmadılar. Zaten iletişimde değiliz kendileriyle. DistroKid Amerika üzerinde faaliyet gösteren bir şirket. Benim de onlarla hiçbir bağım yok. Sadece videonun altında sizlere indirim sağlayabilmek, ben de küçük bir komisyon kazanırım diye oluşturdukları bir referans sistemi var. Bu referans sistemini siz de kullanabilirsiniz. Yani DistroKid abonesisinizdir. Oradaki referans bölümünden linki kopyalayıp arkadaşlarınızla paylaştığınız takdirde hem arkadaşlarınız %7 indirim alır sizin linkiniz üzerinden, hem de siz de ufak bir meblağ para kazanırsınız. Umarım aktardığım bu tecrübeler sizler için faydalı olmuştur. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen kanala abone olup videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bildirimleri de açın ki yeni video hazırladığım zaman YouTube'da ana sayfanıza düşsün. Maalesef algoritma sürekli değiştiği için hazırladığım videolar kaybolup gidiyor, izlenmiyor çok fazla. O yüzden bildirimleri açmayı ve bu videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Ayrıca Ev Stüdyo'yu Instagram üzerinden de takip ederseniz çok mutlu olurum. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hoşça kalın.